Gelin arkadaşlar, bugün Apo'nun canlı yayında benim hakkımda ileri geri konuştuklarını size tek tek anlatayım. Demiş ki canlı yayınında Hasan Paris Türkiye izne gelirse onu yakalatıp içeri attıracağım demiş. Ben size Apo'nun birkaç tane suçlarını anlatayım. Ben mi suçluyum yoksa Apo mu suçlu, siz karar verin. Arkadaşlar şimdi telefoncuya gidip telefoncuyu kandırıp telefon çalan ben miyim, Apo mu? Kübra'nın babasından bir şey alamayıp da Kübra'nın babası Hikmet Bey'i yerin dibine koyup ona saygısızlık yapan ben miyim, Apo mu? Apo ne yapıyor? Bakıyor ki Kübra'nın babasından bir şey alamıyor, ailesini savunuyor. Ailesinden de kötü olunca hepiniz de gördünüz, ailesine ta tepeden ta tırnağa kadar etmediği hakaret kalmamıştı. Ama ben o şahsiyetin hakkında o ne anlatıyorsa sizin görmediklerinizi oradan cımbızdan alıyorum, sizlere aktarıyorum. Apo! Ben sana buradan sesleniyorum. Eğer sen beni götürüp de şikayet etmezsen anladın. Ben sen ne anlatıyorsan ben onu anlatıyorum. Allah'a şükür diyorsun ya, Hasan Paris Türkiye'ye giremez. Yakalanması var. Doğrudur. Yakalanmam vardır. Ama yakalanmam senin gibi öyle boş insanlar yüzünden değil. Birkaç sene böyle haklı insanları savunduğum için ben böyle Türkiye'ye gelemiyorum. Şunu da söyleyeyim. Yatarım var, doğrudur. İki sene üç ay. Ama dolandırıcılıktan değil, hırsızlıktan değil, üçkağıtçılıktan değil, telefon çalmaktan değil, kendi ailesini karalamaktan değil, kaynanasını, kayınbabasını karalamaktan değil, TikTok'ta insanları dolandırmaktan değildir. Alnım ak, yüzüm pak. Ben Apo değilim. Arkadaşlar gelin buradan şu Apo denilen kişiyi bir tespit edelim. İki gün önce ablasının hakkında etmedi hakaret, ağzına almayacak laf kalmadı. Dün de baktım ki Apo'yla ablası canlı yayında sırf jeton için yarış yapıyorlar. Ablası diyor ki ben Apo'yla barışmadım. Bana dedi ki sen benim üzerimden prim yapıyorsun da ben de baktım kim kimin üzerinden prim yapıyor diye. Ya arkadaş siz nasıl bir insansınız ya?
Hikmet Bey'den bakıyorsunuz bir şey alamıyorsunuz. Appa aileni kayırıyorsun. Baktın ki ablanın dediği gibi etin, sütün, butun kesildi. Dolabın boş kaldı. Cebinde karşılığın olmayınca tuttun annene, bacına, kardeşine, eniştene, herkese saldırdın. Buradan eğer Cumhuriyet Başsavcısı benim sesimi duyuyorsa, Apo demişti ya, ben eniştemin suçunu yaptım. Altı yıl benim hiçbir suçum yok arkadaşlar diye. Madem bu Apo denilen kişi devleti kandırıp para için başkasının suçunu üstleniyorsa bunun hakkında derhal işlem yapılması gerekir diye düşünüyorum. Yoksa bu Apo denilen şahsiyet daha belki bizim bilmediğimiz daha kimin kimin suçlarını üstlenmiş olabilir. Bu Apo denilen şahsiyeti bir an önce tutuklanıp cezaevine atılması gerekir diye düşünüyorum. Yoksa bu insan ortalığa aynen böyle hastalık gibi bulaşıcı olup sağı solu zehirleyecektir. Buradan bir an önce Cumhuriyet Başsavcılığı lütfen bunu içeri alırsanız en azından sağ sol biraz temizlenir diye düşünüyorum. Evet, gelelim şu Apo'nun ablasıyla beraber yaptığı yayında hakkında ileri geri konuşmasına. Apo, buradan sesimi duyduğunu da çok iyi biliyorum. Ben hep sizin hakkınızda yorum, eleştiri yapıyorum. Sen de adın gibi biliyorsun ki hiçbir zaman ben sizi hakaret etmedim. Senin derdin nedir biliyor musun? Hani ben dümdüz bir adamım ya. Böyle agoş adugat yapan bir insan değilim. Yani sol sağ yapan bir adam değilim. Senin derdin diyorsun ki belki Hasan Paris'i dolduruşa getiririm. Bana iki üç tane küçümseyici, hakaret edici bir laf söyler de ben de onun hakkında tazminat davası açarım. Belki kendi kendimi böyle geçindiririm. iki üç günden beri Aplangül sana inek öldü süt kesildi havası yaptılar. Ne yaptın? Birbirinize ağza alınmayacak kelimeler söylediniz. Ben siz değilim. Ben kendini bilen, çizgisini bilen dümdüz bir Hasan Paris'im. Diyor, mesela ablana soruyorlar, diyorlar ki Kübra'nın taklidini kim yapıyor? Diyor ki ben yapmıyorum. Arkadaşlar Kübra'nın taklidini yapan adam hepiniz de biliyorsunuz ki benim. Diyor ya, sen benim çocuğumun başı büyümesini diyorsun. Sen benim yuvamı yıkmamı diyorsun. Ya Kübra, Allah'ını, peygamberini, Muhammed'in Ali'ni seversen, Benim bütün çabam, bütün uğraşım sırf senin için. Apo için değil. Neden biliyor musun senin için bu kadar çaba harcadığımı? Bak, senin zaten onunla sonun yok. Yarın bir gün sosyal hizmetler elinden çocuğu aldığında bu TikTok gidecek. Şimdiki halinden daha da kötü olacaksın. Benim bütün çabam sırf güzel yeğenim, güzel insan, seni onlardan kurtarmak. Başka da derdim, sıkıntım yok. Sen amcanı anlayacaksın ama Hasan amcanı geç anlayacaksın. Benim bütün derdim senin iyi bir yere gelmen. Sen gece başlıyorsun sabahlara kadar, sabahleyin başlıyorsun akşamlara kadar TikTok'ta yayın yapıyorsunuz, danal topluyorsunuz. Arkadaşlar da arkadaşlar. Ya sen hamile bir kadınsın. Sen düzenli uykunu alman lazım. Çocuğun düzenli beslenmesi lazım. Yoksa Allah göstermesin, yemin ederim o çocuğa bir şey olursa nabaleninden kurtulamaz.